Aa, nasıl? Ama ben yazdım tekrar. Mesajlar mı iletiliyor sana?
Tornavidayla yapmak ister misin aşkım?
Evet.
Tornavidayla daha kolay.
Anne şimdi de köpeğimi.
Söyle.
Aferin. Şimdi diğerlerine takalım mı?
Evet yaşlar.
Teyze mi yapsın? Ver. Evet teyzem. Evet koyalım bunu buraya. Bunu buraya koyacağız değil mi? Evet bunu buraya koyalım. Sonra üstüne bunu koyalım mı?
Evet.
Evet tamam sen yapabilirsin. Evet onu oraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız.
Link açılıyor mu şu an acaba?
Ama bunları takmalıyız. Olsun.
Kanal linkini gönderemedim. Ben yazıyorum gitmiyor.
Hadi İtalya'ya şarkı söyle.
Hı?
İtalya'ya şarkı söyle.
Ne söyleyeyim?
Hangi şarkıları biliyorsun?
Ben hangi şarkıyı biliyorum?
Bilmem, sana soralım.
Yiğit Ali Karan ne yapıyor?
Bu arada ben şunu halletmeye çalışıyorum da. Evet. Hangi Arapça şarkı? Ben bilmiyorum.
Buyu, apuyu, apuyu.
Happy birthday.
Arapça şarkı var ya.
Hangi şarkı Arapça?
Hadi şeyi söyleyelim.
Link paylaşamıyoruz yani.
Arkadaşıyla şeyi söyleyelim.
Arapça şarkısı.
Hadi kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Annem
O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Seni çok çok özledim.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Diyeceğim.
Arapça şarkı var ya anne.
E tamam ama onu söyleyemezsin şimdi.
Heh.
Şeyi söyleyelim mi? Çişimiz tuvalette.
Oo, Yiğit Ali.
Tuvalette. Artık kimse yapmayacak altındaki beze.
Ay, Karan.
Bezleri attık. Yine atlar temiz. Artık tuvalete gitmeyi hepimiz öğrendik.
Evet, benim telefonum
Karan hariç herkes tuvalete gitmeyi öğrendi sanırım.
Ben buradan da yazamam ki o zaman.
Buradan yazamıyor musun?
Yazamam.
Benim telefonum bugün tüm gün böyleydi.
Gizem şu an telefonda sıkıntı olduğu için, yani bende değil. Tuğba'da sıkıntı olduğu için linki bırakamıyorum, mesaj yazamıyorum hiçbir şekilde. Senin yönlendirmen lazım. Hiçbir şey yapamıyorum.
Aa, herhalde ben de yazamam değil mi mesaj? Yok, öyle bir şey olmuyor.
Sen bilmiyorum yani, normalde mesaja cevap vermem lazım ama onu bulamadım.
Sen değil de aslında sen canlı yayında cevap veremezsin. Tuğba'nın yapması lazım normalde.
Tuğba'dan ben şu an kaç oldu mesaj yazıyorum, yorum yazıyorum. Yorumlar sana düşmüyor.
Benim bugün tüm gün telefon
Canlı yayını duraklatıp Yiğit Ali'nin diğer kanalından yazamaz mısın Hülya?
Kakamış Kimse yapmayacak.
Telefonda Hiçbir şey yapmıyorum.
Dur anneciğim.
Artık.
Arkadaşlar, Yiğit Ali'nin kanalına abone olur musunuz lütfen? O da bizim diğer kanalımız.
Yiğit Ali'nin Macera Dünyası.
Evet.